Hepinize selamlar dostlar. Fiyat Performans kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rampage'in Titan K9 modeline ait olan mekanik hisli klavyeyi inceleyeceğiz. Hepsi burada da 120 TL olan bu klavyeyi sizinle birlikte gelin inceleyelim. Dostlarım başta 120 TL olmasına bakmayın. Gerçekten ucuz lakin mekanik hisli klavye özelliğini yaratıyor bize. Gördüğünüz gibi böyle bir kutudan geliyor. Ben dostlarım hepsi buradan almıştım. Böyle bir kutuya geliyor dostlarım. Evet dostlarım, ilk eksisine başlayalım. Bu nedir abicim? Bu nedir yani? Böyle bir şey mi olur? Buna gidersin ya köpük koyarsın ya da başka bir şey koyarsın. Yani o kadar kötü bir şeyden gelmiş ki yani. Dostlarım kargoda zarar görebilirdi. Hatta zarar gördü. Zarar gören yerlerini sizlerle paylaşacağım dostlarım. Yani abi bununla gelmez bir kere. Lakin bu bir eksisi. Evet geçelim. Hatta şunu dostlarım yeter diyoruz ya. Bu nedir ya? Bu nedir? Yazıklar olsun ya. Atıyoruz dostlarım bunu. Direkt attık. Dostlarım şimdi klavyeye gelecek olursak. Klavye yaklaşık 1,5 kilo ağırlığında, yaklaşık 1,25-1,5 kilo ağırlığında. Gayet hoş. Elle tutulabilir. Yani çantanızda tutulabilir, götürülebilir. Gayet küçük. Gayet küçük. Yani mekanik hisli ve de mekanik hisli dostlarım. Şimdi başlayalım. Dostlarım bir de kablosunu tanıtalım. Kablosu normal bir kablo. Yani kırmızı siyah desen yapmaya çalışmışlar. Hiç olmamış. Lakin kırılacak bir kabloya da benzemiyor. Bu da bir artısı diyelim. Şunu bir bilgisayarımıza takalım dostlarım. Dostlarım evet, renk çeşitleri 7 tane renk olduğunu biliyorum ben. Lakin bazı yerler 8 falan yazıyor. Yani gerçek renk sayısı ne bilmiyorum. Dostlarım bakın yeşil var, sarı var, turuncu, kırmızı. Abi bu da kırmızıdır. Tamam, pembe, mor, mavi. Yani toplam yine 7 ediyor dostlarım. Neyse dostlarım, Fn'le off'u başlatıyoruz. Böyle aydınlatmalar yapabiliyor dostlarım. Böyle bir özelliği var. Artı dostlarım mekanik hisli olduğu için gayet sessiz. Yani mekanik klavyelere göre gayet sessiz ve yazı silinme özelliği çok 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 sonra başlıyor dostlarım. Yani yazılar silinmiyor. Evet, duydunuz doğru. Lakin şöyle bir artısı daha var bu klavyenin. Dostlarım Enter tuşuna bakalım. Enter tuşu şöyle yaklaştırayım dostlarım. Enter tuşu gayet güzel, gayet büyük ve tam bir oyuncu Enter'ı diyebiliriz dostlarım. Lakin burada bir eksisi var dostlar. Delete tuşu gerçekten küçük. Yani delete'ye basarken Enter'a basabilirsiniz. Bu da bir eksisi. Yani niye bunu anlatıyorsam çok gereksiz. Evet. Evet dostlarım, klavyenin şurada elektronik bir göstergesi var. Caps Lock açınca şuradaki aydınlatma açılıyor. Numlock açınca şuradaki aydınlatma açılıyor vesaire vesaire. Evet dostlarım, arkasına gelecek olursak diyecektim. Lakin şuradan da bir gösterelim. Dostlarım şöyle bir çıkaralım şunu birisine.
Aman dikkat. Gördüğünüz gibi dostlarım şöyle. Şurası da şöyle. Yani mekanik hisli klavye Rampage'in. Dostlarım bu arada bunun çok çakması var. Bu klavyenin gerçekten o kadar çok çakması var ki. Yani anlatamam size. Şurada Rampage yazıyor birinde. Şurada birinde Nike yazıyor. Birinde Adidas yazıyor. Yani o derece. Walker falan yazacak yani. Neyse dostlarım, bunun arkasına gelelim. Arkası %80'i metalden oluşmuş. Şurası hariç. Şurasında büyük ihtimal ana mekanizması olması lazım. Şurada Titan K9 şeyini görüyoruz. Gayet iyi. Yani arkası gayet beğendim. Gerçekten özellikle tutacakları, yani yere sabitleyicileri gerçekten çok iyi. Lakin bir eksisi var. Biraz başı havada dostlarım. Yani eğer siz hiç başı havada kullanmadıysanız klavyeleri, tabii ki klavyeleri, yani çok fazla alışma süreci oluyor dostlarım. Bakın şu an elim burada, klavye burada. Yani şu kadar bir başı havada dostlarım. Yani normalde klavye bu kadar fazla başı havada olmaz. Lakin bunda başı havada yapmışlar. Neye dayanarak hiçbir fikrim yok. Dostlarım <clears throat> gerçekten multimedya özellikleri çok fazla. Gayet iyi. Yani şarkımı değiştireceksin. Değiştir dostum. Kapatacak mısın? Kapat dostum. Ne yapıyorsan yap. Home tuşu gayet güzel. Yalnız dostlarım kötü yanlarına gelecek olursak çok da kötü yanı var. Bakın dostlarım, bir şey fark etmiş olmanız lazım artık. Boşluk tuşu. Bakın dostlarım, yarısından sonrası ışıklandırma kapanmış. Yarısından sonrası. Bana geleli böyle dostlarım. Yani adi adi herifler böyle göndermişler. Yazıklar olsun. Tabii Rampage'e bir laf etmiyoruz. Lakin gönderici. Yani buna bakıp da gönderirsin dostum yani. Hadi baktın mı kargonun işi o zaman. Kargoya laf ediyoruz. Neyse dostlarım, biz gelelim sadede. 120 liraya değer mi derseniz dostlarım, mekanik hisli, RGB aydınlatmalı, sessiz, yazı silinmeyen, gayet büyük bir enter tuşu var. Ve 120 TL. Bence dostlarım değer. 10 üzerinden de 7 veriyorum bu klavyeye. Gerçekten alabilirsiniz. Bana kaç günde geldi diye soran var kargodan. Dostlarım bu kargodan toplam 3 günde geldi. Hangi kargoyla geldiğini de söyleyeyim. Sürat kargo dostlarım. Sürat kargoyla 3 günde geldi. Bakın bunu onlar da yapmış olabilir. Neyse, sıkıntı yok artık. Dostlarım elime teknolojik aletler geldikçe sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlarım. Bu kadar. Yani hoşça kalın, dostça kalın.